Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zımaz kanalına hoş geldiniz. Ben Erşe birlikte Minecraft arkadaşlar sonra gelsin. Yepyeni bölüm çekiyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar hemen videonun başında söyleyeyim, beni desteklemek ve emeğimin karşılığının tamamını vermek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her like yorumunuz kanal için çok önemli destek oluyor. Ve e, like atın arkadaşlar, sadece like atın, like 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 like. Ee, arkadaşlar odada ba bayağı acımaz T'den, acımaz T diyorum ya. Vallahi sıcaktan insan konuşamıyor ki gerçekten. Acımasız team'den bayağı oyuncu var. Tabi beni bulabilirlerse yanıma gelirler zaten. Bu adam arkasından ne güzel şeyler çıkıyor lan öyle. Aynısından serverda da var bu arada. Ee, hop çup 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 öleceksin, öleceksin. Lan takılı kaldım. Hop öldün. Hayır ölmeyeyim. Ölmeyeyim lütfen. Hayır. Heh, öldürdüm. Öldürdüm. Öleceğim. Öleceğim. Oğlum o izleyicimdi lan. Ne yapıyorsun? Oğlum be, ne yapıyorsun ya? Of Ahmet, buradan kardeşim sana kalp yolluyorum. Kusuruma bakma yani. Ben kesmedim. Benim suçum değil yani. Ee, arkadaşlar e, şimdi bugün sizlerle birlikte bir konumuz var. Bu konu ne diye sorarsanız arkadaşlar, okullar açılıyor. Evet, okullar açılıyor. Maalesef ki okullar e, yaklaşık yedi gün sonra, moralinizi de bozayım. yedi gün, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir hafta sonra arkadaşlar okullar açılıyor maalesef. E, yapacak bir şey yok artık. Hepimiz e, güzel bir şekilde okuyacağız yani. Herkes okula gidecek. Tamı tamına dokuz ay boyunca okula gideceğiz arkadaşlar. dokuz. Yanlış duymadınız. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş hiç değil. altı olamaz. dokuz ay. Evet, dokuz ay boyunca okula gideceğiz. Ve e, dokuz ay sonra yine tatil. Şaka. Tabii ki de doğru. Şimdi gençler, e, okullar açılınca neler olacak? Ben benim gerçekten e, sorumluluğum yüzde bir milyon artacak. Neden diye sorarsanız. Şimdi Y G S ve L S sınavım var. on ikinci sınıf olduğum için bunu biliyorsunuz. Bu Y G S ve L S sınavı gerçekten hani hayati bir e, önemi var. E, yani ileriki zaman için, yani ileriki hayatım için çok önemli bir sınav arkadaşlar. Yani e, başarısız olursam açıkçası e, neyse küfür etmeyeyim, boku yedim. Çok açık söyledim. Boku yerim yani. Neyse. Şimdi bu sınav e, Bu sınavın yanında bildiğiniz gibi benim kanal sorumluluğum da var. Kanal. Bay Acımaz kanalı e, yine benim sorumluluğumda ve video atacağım. Sonra kanalda tabii hani günlük videolar atacağım. Bunun için her gün video çekmem lazım. Ee, yani e, sınava daha az çalışmam, e, çalışmış olacağım yani. Neyse. Ee, sonra e, Bay Acımasız'dan sonra AGCraft var. A G Craft'ın altı server var bildiğiniz gibi. Yani altı yedi olacak daha doğrusu. Çünkü e, Bed Wars ve e, Capture the Flag de eklenecek arkadaşlar. Ee, ve onun için gerçekten e, hani nasıl yetişeceğim, nasıl, ne zaman okula gideceğim. Aslında okula gitme yok da e, hani o, o bizim e, on ikinci sınıflar okula gitmiyor. E, dershane olayı olacak. Nasıl dershaneye gideceğim, nasıl video çekeceğim, serverda ilgileneceğim. Gerçekten bir milyon iş çok zor yani. E, hani gerçekten e, bir dua, duanızı alırım gençler gerçekten. Ee, bir duanızı abi oraya doğru buslamayacaksın ki. Şunu bir ölsene artık bacım. Bacım bir öl ha. Heh, eyvallah. Ee, onun için arkadaşlar şu an bana bir moral like atar mısınız ya? Artı iki yüz like istiyorum şu an sizlerden. Gerçekten iki yüz like gelecek biliyorum. Ee, yandı. Gel diyor. Geldim. Söyle. Sorun ne kardeş? Kardeş sorun ne? Bir söyler misin? Abi bunun particle'ları kastırıyor yalnız. Neyse. Ee, işte arkadaşlar bu hani Kurban Bayramı bugün. E, bu arada hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. E, ailenizde, sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. E, bakalım zaten e, bu günlerin e, hani tadını iyi çıkarın. Çünkü yedi gün sonra yine okul açılacak. Za, yedi gün, yedi gün. Abi okul açılıyor. Lanet olsun. Ama bir yönden de şimdi açılsın ya. Evde artık sıkılmaya başladım. Sıkılıyorum ben. Okulu açın hadi. Okul açılsın da okula gidek. Okula gitmiyorum ki ben za. Dershaneye gideceğim. Dershaneye gittiğim için de okula gitmeyeceğim. Ama siz okula gideceksiniz. <laughs> Aa, tabii. Ben de dershaneye gideceğim, aynı şey. Siz okulda sekiz saat kalacaksınız, ben on saat. Üf, ben ağlamaya gidiyorum be. Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Arkadaşlar gerçekten e, hani bu okul zarfında bana çok like atın ki moralim yerine gelsin. Like her gerçekten her like attığınızda e, hani moralim benim gerçekten hani tavan yapıyor. Video çekme isteğim geliyor böyle. Ha, gülümsüyorum lan. Oğlum ben bu diye ne yapacağım? Windows on Edition'dayım. Aa, dur dur çaktırmadan atayım ki moral bozulmasın. Heh, hadi gidelim. Don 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 al görmedi. Tamam, sıkıntı yok.
Ee, adam nereden bulacağım? Aha adam. Öldün çık. Öldün çık kardeş. Öldün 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 öldün. Ho Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bum. Hani. Kardeş gel öl artık be. Yarım saat vuracak mıyım ben sana? Hop öldü. İki kişi kaldık. Hadi gel abi. Ee, seni de keseceğim yani biraz vurayım da. Ee, sen de bana dal ki. Ha tamam dalıyor. Evet şöyle. Şöyle kes abi. Kes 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 kes. Hacker oyuncuyu kes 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 pis hacker. Şunu da ben de ben yiyeyim. O yiyemedim. Çok güzel sıçtık. Çünkü sağ klikle iniyordu. Sağ sol. Vay kardeş, T N T patlatıyoruz. Bum, sen öleceksin. Ha, ölmedi. O zaman seni öldürebilirim. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Evet çok güzel. Öldüm. <laughs> Şimdi G G yazacak. Evet. Abi adamın zırhı var. Bir sürü şey var. Biz ölünce G G. Ben onu öldürünce G G yazmayacaktım. G F yazacaktım. Good fight. Çünkü güzel kapıştık. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz like, kanalı beğenseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ve like atın ya. Gerçekten moralimi yerine getirin. Bu e, ben sizin hani moralinizi bozmuş olabilirim. yedi gün sonra okul açılacak olabilir. yedi gün sonra okul e, açılacak biliyorsunuz ki. Ama e, yedi gün yedi yüz like gelir mi lan? <laughs> Neyse arkadaşlar, şaka yapıyorum. Moralinizi bozmayın. E, gerçekten e, hani samimi söylüyorum. Okumadan e, hiçbir yerlere yani ileriki hayatınız gerçekten bombok bir hayat olur. Bunun için okuyun arkadaşlar. Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve Hacker Oyuncu'ya da bana yardımı için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.